Merhaba canım. Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Şöyle bir fotoğraf. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz de.
Sayın Başkanım, Ünye Ticaret Borsası diğer yüz on üç borsa gibi kanunlardan aldığı yetki ve sorumluluk, sizlerden aldığı feyiz ve destek ile üzerine en iyi hizmeti, en iyi şekilde hizmet vermeyi şiar edinmiş, akredite olmuş bir kurumdur. bin dokuz yüz doksan yılında kurulan borsamızın halihazırda aktif yüz seksen beş üyesi ve beş personeli bulunmaktadır. Ülkemizde faaliyet gösteren yüz on üç borsa arasında iki bin yirmi yılı işlem hacmi sonuçlarına göre yirmi birinci sırada yer almaktadır.
Maşallah.
Son dönemlerde açıkladığımız ve birliğimize çok da yakışan, e, tüm e, toplum tarafından büyük bir kabul gören ilçelerimize okul yaptırılması kampanyasını başlatmanız bizler için de gurur kaynağı olmuştur. Bu kapsamda ilçemize de bir okul kazandırılması sizlerin destek ve olumları ile büyük bir önem arz etmektedir. Ünye'mize kazandırdığınız okul için teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Biz bugünkü seyahatimizin ana sebepleri hayırlı işler için geldik. Dün Ordu'daydık. Ordu'da yine Türkiye Oda Borsa Birliği'mizin ordumuza kazandırdığı Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nin açılışında bulunduk. Biraz sonra da burada inşallah Oda ve Borsa müşterek töreninde bir araya geleceğiz. Meclis üyelerimizle en son Aralık iki bin yirmide online olarak bir araya gelmiştik. Pandemiden dolayı bir araya gelemedik. Birbirimizi özlemiştik. Borsamız Ünye'nin tarım ve hayvancılığı için durmadan çalışıyor ve beş yıldızlı hizmet veriyor. Ben Mustafa kardeşim bu kapsamda kutluyorum kendisini yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Aynı zamanda Mustafa kardeşimin Ankara'da bilgisinden, tecrübelerinden bizzat istifade ediyoruz ki kendisi Türkiye Odalar ve Borsa Birliği Tarım Kurulu üyesi. Tarımın, tarım ürünleri lisanslı depolarında beraber çalışıyoruz. Yine borsamızın ortak vizyonuyla beraber Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda da beraber ortağız, beraber çalışıyoruz. Türkiye Oda Borsa Birliği, Ünye Ticaret Borsası, lisanslı depoculukta ve Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda beraber çalışıyoruz. Kendisine yeten ülke olmanın e, önemini pandemide hep beraber gördük. Çok önemli artık. Önümüzdeki dönem tarım ve hayvancılık Türkiye'nin en önemli sektörlerinden bir tanesi. Bu kapsamda değerli kardeşlerim, geçen hafta yüz elli dört, e, dün itibariyle yüz elli dört tane, yüz elli üç okulu e, Türkiye'nin, Türk halkının hizmetine Türk iş dünyası olarak hediye ettik. Şimdi Ünye'deki oda ve borsalarımın ortak talepleri doğrultusunda inşallah yeni bakanlığımızda protokolü imzaladık. Ünye'mize de bir okul kazandırmış olacağız. Allah hayırlı uğurlu etsin. Ee, sıkıntılarımızı dünden bu tarafa arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. Dün Ordu'da müşterek toplantı yaptık, meclis toplantısı orada aldık. İnşallah biraz sonra sizlerden sonra yine onları da alacağız. Biz bunları Ankara'ya bizzat ileteceğiz. Nasılsın, iyi misin? İrfan'ım gel buraya.
Bir saniye abi, bir saniye abi.
Oo, merhabalar. Merhabalar. Merhaba bir tanem, merhaba.
Geçimse ya dedim ben.
Merhaba. Merhaba.
Şu anda salonumuza, aramıza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanımıza tüm katılımcılar adına hoş geldiniz diyorum efendim. Borsamızın müşterek ödül törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Zaten e, odamız ve Borsalar Birliğimiz bu konuda çok ciddi çalışmalar var mesleki okullarla ilgili. Finansman konusunda e, odamızın, başkanımızın çok ciddi gayretleriyle işte nefes kredileri, K G P kredileri yakında yine çıkacak bir tanesi. Bir nebze üyelerimize, sanayicilerimize zaten desteğimiz oldu. Ama bizi asıl ilgilendiren bu sanayicilerin daha rahat çalışması, gençlerimizin daha iş bulması e, konusuydu. Biz bununla ilgili milli eğitimimizle, endüstri meslek lisemizle göreve geldiğimiz günden beri hep istişare içinde olduk. Yaklaşık bin kırka yakın kapasitesi olan meslek lisemizi ilgisini arttırmaya çalıştık. Onlara cazibe haline getirdik. Onlara iki tane daha bölüm açma konusunda yardımcı olduk. Onlar da sağ olsunlar. Ee, sevgili Endüstri Meslek Lisesi müdürümüz ve yardımcımız çok e, uyum içinde çalışıyoruz kendileriyle. E, şu anda bin kırk olan okulumuzun kapasitesi şu an full ama full dolu. E, bu tabii bize yeterli gelmiyor. Biz bunu başkanımızla istişare ettik, sevgili borsa başkanımıza. Sağ olsun başkanımız da bizi kırmadı. E, çok zor güçlükler yaptığımız ve yapacak olduğumuz organize sanayinde e, on üç dönümlük bir alanda başkanımızın e, bize e, şu anda imkan sunduğu okul için çok teşekkür ediyoruz. Kendisine çok minnettarız. Allah ondan razı olsun. Allah ne muradı verse versin. E, çünkü bu yap bu yaptıracağı okul Ünye değil, Akkuş'umuza, Çaybaşımıza, İkizce'mize, Pelit Yatağımıza, Tek Yazımıza hizmet edecektir. İnşallah e, çok güzel öğrenciler yetiştirip sanayicilerimize çok güzel katkı sağlayacağız.
Bir de gelecek dediler ama İsmail abi göremedik. Görseydik onunla da bir hasret giderirdik. Bir kere şunu söylemek istiyorum. Gel İrfan, İrfan gelir ya.
Geliyor başkanım.
Her, her iki odamız ve borsamız değerli kardeşlerim, bizim için hizmet kalitesini nasıl verdiklerini ölçtüğümüz bir şey var. Hani otellerde yıldızlama sistemi var ya sevgili Ünyeli hemşerilerim. Odalarda, borsalarda da hizmetin kalitesini ölçen yıldızlama sistemi var. Birden beş yıldıza kadar. Gelirken baktım, Ünye Ticaret Sanayi Odam, Ünye Ticaret Borsam üyelerine vermiş oldukları hizmet kalitesi tam beş yıldızdı. Şimdi diyeceksiniz ki körler sağırlar birbirine ağırlar. Sen bunlara beş yıldızı verdin, nasıl olsa sana oy veriyorlar diye verdin. Aklınıza gelebilir ha. Yıldızı ben ve bana verdirmiyorlar. Yıldızı uluslararası bağımsız bir kuruluş tarafından veriliyor. Bütün dünyadaki oda ve borsa sistemleri de aynı şekilde denetleniyor. Bu bir şeyin göstergesi beş yıldızlı olmak. Bugün Ünye Ticaret Sanayi Odamı, Ünye Ticaret Borsam, Paris, Berlin, Londra oda ve borsaları üyesine hangi standartta hizmet veriyorsa minimum o standartta verdiğinin belgesidir bu. Ben kendileriyle gurur duyuyorum. Başta başkanlarım olmak üzere yönetim kurulu üyesi kardeşlerimi, meclis üyesi kardeşlerimi, genel sekreterlerim ve çalışan kardeşlerimden Allah razı olsun. Kendilerine teşekkür ederim. Üyelerimizin derdine ben Ankara'da şahit olduğum için söylüyorum. Pandemi dönemi dahil gece gündüz üyelerimizin derdine çözüm üretiyorlar. Ünye ve sizler daha çok zenginleşin diye çalışıyorlar. Ayrıca Ankara'da sizleri de en iyi şekilde Türkiye Odalar ve Borsa Birliği'nde temsil ediyorlar. Onlarla biz Türkiye Oda Borsa Birliği'nde birlikteyiz. İrfan Başkanımız Türkiye Odalar ve Borsa Birliği Ar-Ge ve İnovasyon Kurulu'nda görevli, görev aldı, orada yönetim kurulu, onun görev yönetiminde ve bizlere katkı sağlıyor. Mustafa Başkanım kendi alanında önemli olduğu için Tarım Kurulu'nda bize katkı sağlıyorlar. Her iki başkanımın tecrübelerinden Ankara'da şahsen ben istifade ediyorum. Ben onlarla beraber çalışmaktan çok memnunum. Allah onlardan da razı olsun. Ünye odam ve borsamla da ayrıca iftihar ediyorum değerli kardeşlerim.
Yener, B M Madencilik Orman Ürünleri İnşaat Nakliyat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi Bilanço Kârı Ünye Üçüncüsü Sayın Deniz Benli'yi Şirketi Akkuş Bilanço Kârı Birincisi adına değerli Akkuş Belediye Başkanımız Sayın İsa Demirci Beyefendi'yi, Gıpta Ambalaj ve Kırtasiye Ürünleri İmalatları ve Turizm Ticaret Limited Şirketi adına Sayın Mehmet Ali
Genç yakışıklı hadi bakalım.
Çakırtepe, eğer oradan da doğrusu verilirse için sizleri
Rıfat Başkanımdan ve ekibinden. Allah sayılarını çoğalsın. Allah ona sağlıklı, bereketli, uzun ömür versin ki böyle yapmış olduğu hayır işleri devam etsin. Biz hepinize hayırlı ve bol kazançlar diliyoruz. Ordumuzun on dokuz ilçesi var. Çok kıymetli Ordu'da, İstanbul'da, yurt içinde, yurt dışında iş insanlarımız, bürokratlarımız, siyasetçilerimiz, akademisyenlerimiz, tıp doktorlarımız hakikaten dolu dolu. Biz zaten bunları bir araya toplayıp Ordu'ya yapılanların üzerine eklemeye çalışıyoruz. Ki bunlardan bir tanesi de Numan Kurtulmuş Bakanımız Ünye'de, Allah razı olsun. Büyükşehirimizle, valimizle, hakikaten tüm kurum ve kuruluşlarımızla, on dokuz ilçemizde her daim yanınızdayız. İş insanı arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Bize düşen bir şey varsa gecenin ikisinde dahi kapımız açık. Alo deyin, koşa koşa gelin. Ortak sevdamız Ordu ve dolayısıyla Türkiye. Allah'a emanet olun.
Hadi bin Sayın Valim, seni yolculayalım. Arkandan atmaya başlayacağız. Seni yol.